Merhaba, hoş geldiniz. Amerika'nın İran'a nasıl bir yanıt vereceği bir haftadır konuşuluyordu. Senaryolar yazıldı, çizildi. Nihayetinde dün Irak ve Suriye'de İran bağlantılı milis güçlerine yönelik saldırılar gerçekleştirildi. Bu neyin nesi? Malum geçen pazar günü Amerika'nın Ürdün topraklarında ama Suriye sınırının hemen dibinde Kule yirmi iki adlı bir üssü var. Yani kullandığı, fiilen kullandığı bir üs var. Buraya yönelik e, Suriye içerisinden ama Irak'taki, e, Irak'taki milis güçler tarafından, yani Irak kökenli milis güçler tarafından saldırı düzenlenmişti. üç Amerikan askeri ölmüş, kırk bir Amerikan askeri de yaralanmıştı. Bu sayı yirmi üçten kırka sonra da kırk bire çıktı. Biden yönetimi misilleme yapacağını söyledi, İran'ı sorumlu tuttu ve Suriye ve Irak'ta İran bağlantılı milislerin hedef alınacağı açık bir şekilde önceden duyuruldu. Haliyle de pek çok yerde bir hareketlilik yaşandı. İran bağlantılı unsurların işte üslerden çekildiği, İran devrim muhafızları komutanlarının, subaylarının da hakeza Suriye'den çekildiklerine dair bir takım haberler, iddialar geldi. Şimdi ne oldu peki? <clears throat> Pentagon, daha doğrusu Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM açıklama yaptı. Dün yaşanan saldırıyla ilgili olarak e, açıklama şu: Amerikan güçleri Irak ve Suriye'de İran Devrim Muhafızları Ordusu, Kudüs Gücü ve bağlı milis gruplarına karşı hava saldırıları düzenledi. Amerikan askeri güçleri aralarında A B D'den havalanan uzun menzilli bombardıman uçaklarının da bulunduğu çok sayıda uçakla seksen beşten fazla hedefi vurdu. Hava saldırılarında yüz yirmi beşten fazla hassas mühimmat kullanıldı. Peki nereleri vurmuş? CENTCOM'a göre komuta ve kontrol operasyon merkezleri, istihbarat merkezleri, roketler, füzeler, insansız hava araçlarının bulunduğu depolar ve lojistik mühimmat tesisleri vesaire diyor. Pentagon yetkilisi C N N'e bir açıklama yapmış. Bombardımanda B bir bombardıman uçaklarının kullanıldığını belirtmiş. Bunlar Amerika'dan doğrudan uçan uçaklar, stratejik bombardıman uçakları. Bunlara gerek var mıydı? Aslında gerek yok. Bölgede Amerika'nın çok sayıda üssü var ve de e, uçak gemileri var. Bu gemilerden ya da o bölgedeki üslerden kalkan F on altılar ya da F on beşler kullanılabilir ki F on beşlerin de bu bombardımanda yer aldığı belirtiliyor. Şimdi tabii Amerika'nın şöyle bir görüntü verme ihtiyacı da var. İran'la savaşı kışkırtmamak için zaten bu hedefler özel olarak seçildi. Doğrudan İran devrim muhafızlarının bulunduğu yerler vurulmadı. Ayrıca bölgede herhangi bir ülkenin bu bombardımanda bir şekilde yer alması, yani o ülke topraklarının kullanılması, üslerin kullanılması haliyle onları da İran'ın hedefi haline getirebilir. O yüzden de buna da dikkat ediyorlar ama en nihayetinde bu uçaklar bir yerlerden kalktı, onu şimdilik bilmiyoruz. Amerikan medyası yazınca öğreneceğiz. Bir başka şey tabii bu B bir bombardıman uçakları İran'a da hani verilmek istenen mesajı, caydırıcılık mesajının biraz köpürtülmesine de e, hizmet ediyor olabilir. Özel bir hani bunu bir mesaj verme amacı olarak da e, aracı olarak da seçmiş olabilirler. E, bu da yoruma açık bir durum. E, şimdi e, bir başka önemli açıklama yine C N N'e konuşan bir Amerikalı yetkiliye göre A B D'nin İran içinde saldırı düzenlemesi söz konusu değil. Yani İran bağlantılı unsurlara Irak ve Suriye'de saldırılar düzenlendi ve e, bu daha bir başlangıç denildi. Hem Biden yönetimi, Biden'ın kendisi hem de Pentagon'den gelen açıklama, Savunma Bakanı'nın açıklaması, Austin'in bunun bir başlangıç olduğu, devam edeceği vesaire. Birkaç güne yayılmış bir misillemeden söz ediyorlardı. Nere, nereler vuruldu ve bundan sonra bu nerelere varır onu bilmiyoruz ama nerelerin vurulduğuna dair bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, Suriye tarafında Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin geçtiği habere göre Deir ez-Zor, Harabeş, El Bukemal ve Mayadin'deki yirmi yedi yer hedef alındı ve toplamda yirmi üç kişi yaşamını yitirdi. Bunların çoğunun milis olduğu söyleniyor. İran'a yakın El Mayadin'e göre ise saldırılar yaklaşık kırk dakika sürdü. Amerikan kaynakları yarım saat sürdü diyor. Sadece e, Harabeş'te yirmi yerin vurulduğunu belirtiyor Mayadin. Şimdi Mayadin'in e, paylaştığı başka bir bilgi, hedef alınan bölgelerin çoğu zaten boşaltıldı. Çünkü birkaç gün önce zaten bu misilleme meselesi ciddiyete binince de buraların boşaltıldığı söyleniyor. Yine Mayadin diyor ki saldırıda fırınlar, gıda depoları, kütüphaneler dahil sivil tesisler ya da sivil yerlerde bunlardan etkilendi. Şimdi Irak tarafına geçelim. Irak, çünkü Irak'ta da vuruldu. Orada da El Kaim ve e, Akşa, e, Akkaşat bölgeleri özellikle e, hedef alınan yerler. Buralarda çok sayıda üssün vurulduğu söyleniyor. Haşd-ı Şabi'ye bağlı milis güçlerinin üsleri daha çok. Ve Irak hükümetine göre sivillerin de aralarında bunu, bunu, e, bulunduğu on altı kişi öldü, yirmi beş kişi de yaralandı. Rudaw'ın geçtiği bir bilgi var. Haşdi Şabi'nin lojistik sorumlusu Abbas el-Daraci de ölenler arasında. Şimdi diyeceksiniz ki yani Haşdi Şabi'den bahsediyorsunuz fakat Haşdi Şabi aslında resmi olarak Irak Başbakanlığı, yani Başkomutana bağlı, Başbakanlığa bağlı bir yapı. Elbette milis yapılardan oluşması ve kontrolsüz hareket ediyor olmaları temel bir sorun ama maaşlarını, kaynağını Irak hükümetinin temin ettiği yasal bir çerçevesi olan bir yapı IŞİD'e karşı ortaya çıkmıştı iki bin on dörtte bir halk seferberliği olarak IŞİD'le mücadelede çok önemli bir misyonu yerine getirdi. Fakat IŞİD'in yenilgisinden sonra bu Irak içerisinde tartışılan, Amerika açısından da Amerika'nın varlığını çünkü bunlar artık temel bir sorun olarak görüyorlar. Amerika açısından da temel bir sorun. Her Irak'ta yeni hükümet kurulurken, yani iki bin on dörtten sonra, aslında iki bin on altı on yediden sonra demek lazım, e, hükümet programlarında Haşdi Şabi'yi zapturapt altına almak bir hedef olarak belirleniyor ama öyle kolay olmadı ve bunların bir kısmı İran'la bağlantılı. Daha doğrusu İran'ın gündemiyle paralel hareket ediyorlar ve haliyle İran bağlantılı güçler olarak da görülüyor. Peki bu vurulan yerlerde hangi örgütler var? Bunlarla ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Bir kere İran destekli ya da İran gündemiyle paralel gündemi olan yapılar Irak İslami Direnişi çatısı altında bir araya geldiler ve bunların başını Ketaib Hizbullah, Ketaib Seyit el-Şüheda, Hareket Hizbullah el-Nüceyba çekiyor. Bu üç örgüt henüz yani bu saate kadar kayıp verip vermediklerine dair bilgi paylaşmadı. Bunun dışında yine hedef alınan bölgelerde Ensar el-Afiye, Hareket el-Abdal, Liva el-Tatuf e, bulunuyor. Bunlar da dediğim gibi Haşdi, resmi olarak Haşdi Şabi'nin içinde yer alıyorlar. Suriye tarafında Iraklı olmayan unsurlar da var. Bunlar mesela Leşker Zeynebiyun ve Leşker Fatimiyyun. Zeynebiyun Pakistanlı Şiilerden oluşturulmuştu. Yani Kudüs gücü ya da işte İran devrim muhafızları bunları Suriye'deki savaşta işte organize edip kullandılar. Leşkeri, Leşker Fatimiyyun ise Afgan Şiilerden oluşuyor. Ayrıca Irak tarafında tabii ki Hizbullah da var.
E, bunun dışında Suriyeli Şii yapılarda e, bu e, şeyin içerisinde yer alıyor. Şimdi e, peki bu, bu bombardıman sırasında Kudüs gücünün ya da e, işte devrim muhafızlarının doğrudan e, herhangi bir varlığı hedef alındı mı? Tabii ki İranlı kaynaklar e, El Cezire ve başka yerlere yaptıkları açıklamalarda e, ne Irak ne de Suriye tarafında devrim muhafızlarının üssü olmadığını belirtiyorlar. Şimdi tabii ki resmi olarak yok ama devrim muhafızlarının organize ettiği, yön verdiği milis yapılar var ve işte Fatimiyyun, Zeynebiyun bunların başında geliyor ve de Irak'taki bu yapılar e, haliyle İran'ın desteğiyle hareket ediyorlar. E, bunların üsleri vuruldu, bunlar kayıplar verdiler. E, şimdi buradaki ince e, ayarlama şu, yani bir İran'la Amerika arasında büyük bir savaşı e, tetiklememek için e, özel bir e, design var. Her iki tarafta bu dizayna uygun tepkiler veriyor. Yani İran tarafına bakarsanız hiçbir İranlı ölmedi, haliyle böyle bir misilleme yapmaya gerek kalmayacak. Amerikan tarafına da bakarsanız işte Amerikan üslerini hedef alan yapılar doğrudan vuruldu. İran'la da büyük bir savaşı kışkırtacak herhangi bir şey yapılmadı. Her iki taraf da sürekli tekrarlıyor. Biz bölgede büyük bir savaş istemiyoruz. Biden da son misillemeden sonraki açıklamasında da bunu yineledi. Fakat dediği şey şu: Amerikan askerleri hedef olduğu sürece Amerika bunu karşılıksız bırakmayacak. Bir kısır döngü halinde devam edecek. E, tabii e, burada e, hani büyük bir savaş yaşanmadı. Bunu kışkırtacak bir şey olmadı ama sonuç itibariyle bölgede çatışma dinamiği çok canlı ve bu yine başka türlü tepkileri ve misillemeleri beraberinde getirecek ve de Amerika'nın bölgedeki varlığına ilişkin tartışmaları daha da alevlendirecek. Ee, şimdi tabii Suriye ve Irak hükümetinin tepkileri var. Suriye Dışişleri e, yani Amerika'yı zaten işgalci bir güç olarak nitelendiriyor ve bu işgal bitinceye kadar mücadelenin devam edeceğini söylüyor. Irak'ın toprak bütünlüğü, egemenliğine saldırı olduğunu özellikle vurguluyor. Ama burada birazcık daha sert ve de bu savaşın hangi kavramlarla çerçevelendiğini göstermesi açısından Suriye ordusundan gelen açıklamayı paylaşmak istiyorum. Diyor ki, Suriye ordusunun açıklaması, Amerikan saldırısı Suriye ordusunun IŞİD'in kalıntılarıyla mücadele ettiği hedefi, bölgeyi hedefledi. Saldırılar Suriye ve Irak'ta A B D'nin saha kolu olarak IŞİD'i her türlü kirli yola başvurarak yeniden canlandırmak için çalıştığını yeniden teyit ediyor, ispatlıyor diyor. Şimdi Suriye yönetimi IŞİD'i Amerika'nın bölgede kasten palazlandırdığı, kullandığı bir yapı olarak görüyor. Irak tarafında da aslında Haşdi Şabi unsurları ve Irak siyasetinin pek çok unsuru böyle görüyorlar. Ee, yani Amerika'nın IŞİD'le savaşının da bir yanıltma olduğunu, kendisine bölgede kendi kendi askerlerine işte yer açmak için bunu bahane olarak kullandığını öteden beri savunuyorlar. Onların bakış açısı bu yönde. Irak tarafı e, hem Cumhurbaşkanlığı hem e, Irak hükümeti hem de parlamento başkanlığının tepkileri hemen hemen aynı. Amerikanı, Amerikan saldırganlığını Irak'ın egemenliğinin açık bir ihlali olarak görüyorlar ve Amerika'yı hem Irak'ın hem de bölgenin güvenliğini tehdit etmekle suçluyorlar. Bu son derece, yani Amerika ile Irak hükümetinin ortak olduğunu, Amerikan güçlerinin uluslararası koalisyon çerçevesinde Irak hükümetiyle yapılmış bir anlaşma çerçevesinde o bölgede bulunduğunu da dikkate alırsak suçlamalar son derece manidar. Hükümetin suçlaması saldırılar bölgedeki güvenliği uçurumun eşiğine getiriyor diyor. Ayrıca diyor ki topraklarımızın bir hesaplaşma, çatışma sahası haline getirilmesine şiddetle karşıyız. Buna izin vermeyeceğiz. Burada İran'ı kastediyor. İran'la Amerika'nın Irak üzerinden mesaj savaşı ya da hesaplaşma e, çabası içerisine girdiğini ve İran'ın, şey Irak topraklarının iki güç arasındaki mücadelenin bir arenasına dönüştüğünü söylüyorlar. Bundan da rahatsızlık duyduklarını belirtiyorlar ama burada Irak hükümetinin resmi açıklamasındaki başka önemli vurgu şu, bu şu açıdan önemli, yani hali hazırda Amerikan güçlerin Irak'tan çekilmesi yönünde bir süreç e, yürütülmek isteniyor. E, ilk toplantı yapıldı. E, yani Amerikan güçlerinin yeniden varlığının yeniden tanımlanması, tabii Irak tarafı çekilme diyor ama Amerikan tarafı yeniden konuşlanma ya da ya da misyonun yeniden tanınması için bir pazarlık sürecine giriyorlar ya da girecekler. İlk toplantı yapıldı ama çok belirsizlikler var. Neyse, şimdi Irak hükümetinin açıklaması diyor ki uluslararası koalisyonun koalisyonla ilgili diyor, misyonundan sapan uluslararası koalisyonun varlığı, Irak'taki varlığı güvenlik ve istikrarı tehdit eden bir gerekçe haline gelmiştir. Yani artık Amerika'yı Irak'ta istikrarsızlığın kaynağı olarak gören bir resmi bakış açısı var. Benzer e, tepkileri dediğim gibi parlamento başkanlığından gelen açıklamada da görüyoruz. Burada bir detay daha var, onu da paylaşayım. B B C e, muhabiri Nafise e, Kohnavard diyor ki, geçtiğimiz birkaç gün içinde Irak hükümeti A B D'ye çok sayıda mesaj gönderdi. Bu sefer Irak topraklarına saldırmaktan kaçınmalarını istediler diyor.
Kule yirmi ikiye saldırının Suriye içinden gerçekleştirildiğini vurguladılar. Bağdat şiddet döngüsünden endişeliydi diyor. Ayrıca Irak hükümetine, fakat diyor Irak hükümetine Amerikan tarafı şu yanıtı verdi. Kötü seçenekler arasında en iyi seçenek Irak. Yani Irak mecburen vurulacak. Şimdi on altı kişi öldü Irak tarafında ve Irak bir kez daha kendisini İran ile A B D arasında hesaplaşmanın savaş alanı olarak buldu diyor Nafise Kohnavard. Şimdi peki bu işin Amerikan tarafındaki tartışılması nedir ona bakalım. Dediğim gibi Biden bu, bu tepkimiz daha yeni başladı, devam edecek diyor. E, Savunma Bakanı Austin benzer bir açıklama yaptı. Bu daha başlangıç dedi. E, Bunun sıradaki hedefi neresi olacağını e, kimse bilmiyor tabii. Ya da olup olmayacağını gerçekten de kimse bilmiyor ama geçmişte de Amerikan e, güçleri bölgede Haşdi Şabi bağlantılı yapıları defalarca bombalamıştı. Bu ilk kez olan bir şey değil, onu vurgulamak istiyorum. Haliyle hani beklenen kıyamet kopmayacak yani şu aşamada. E, Amerikan tarafında Cumhuriyetçiler özellikle İran'a vurulması taraftarıydı ve kışkırtıyorlardı, köşeye sıkıştırıyorlardı. Hatta Biden'a korkak olup olmayacağını anca bu şekilde ispatlarsın diye de böyle bir meydan okuma söz konusuydu. E, tabii demokratlar biraz daha temkinliydi. Şimdi e, Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson'ın e, tepkisi şu: aşırı sinyal verilerek bu misilleme yapıldı. Yani önceden duyuruldu. Nerelerin vurulacağı da neredeyse söylendi. Haliyle caydırıcı olmayacaktır diyor. E, Senatör Tom Cotton yanıt sadece ayetullahları daha da cesaretlendirecektir. Bunları kesmemiş anladığımız kadarıyla. Ee, yine Senatör Mullin diyor ki caydırıcılık yarım yamalak adımlarla sağlanmaz. Caydırıcılık yılanın kafasını koparmaktır. Şimdi yılanın kafası dedikleri İran, yani İran'a direkt dalmaktan yanalar. Fakat e, <clears throat> daha soğukkanlı bir yorum eski Savunma Bakan Yardımcısı Mulroy'dan gelmiş. Diyor ki İran destekli milislerin saldırma kabiliyetini azalttığı söylenebilir ve gerilimi de tırmandırmayacaktır. Yani bu haliyle bir savaş çıkmayacak. Ancak diyor bu misilleme caydırıcı da olmayacak. Nihai faydası nedir? Nihai faydası A B D ile İran arasında doğrudan bir savaşı önlemek olacaktır diyor. Yani Amerika bir yanıt vermesi gerekiyordu, verdi ama buna karşılık İran da kendini biraz tutacaktır vesaire. Geçici olarak İran'ın kendisini nasıl konumlandıracağına dair bazı şeyleri bir önceki yayınımda söylemiştim. Ee, mesela Reuters bir haber geçmişti. Suriye'deki devrim muhafızları komutanlarının, subaylarının bölgeden çekildiğini iddia ediyordu. Ee, en azından e, bu sadece Amerikan misillemesine bağlanamaz. Ee, İran e, hedefleri ya da İran varlığı İsrail'in de artan oranda saldırısı altında çok sayıda kişi, e, önemli isimler var aralarında, yaşamını yitirdi ve İran e, buna karşı tedbiren bir takım e, işte isimleri, adamlarını sağa sola çekecektir. E, bir de istihbarat zafiyeti var. Bunun kaynağını anlamaya çalışıyorlar. Suriye ordusundan bazı unsurların bu bilgileri paylaştığına dair bir takım iddialar var. E, şimdi Amerikan tarafında bu tartışmalar devam edecek dediğim gibi. Peki bu nihai olarak, yani bu bombardıman e, Haşdi Şabi bağlantılı ya da Suriye'deki diğer milis yapıları durduracak mı? Durdurmayacağını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Nitekim hemen sonra, dünkü misillemeden sonra Kürdistan bölgesinde Erbil yakınında El Harir, e, Harir üssü var. Amerikalıların kullandığı. Buraya yönelik bir saldırı olduğu iddia edildi ama Amerikan tarafı bir saldırı olmadığını söylüyor. Bunun dışında Suriye'de Conoco gaz tesisleri ile El Ömer e, petrol sahasının olduğu yerlerde Amerikan üslerine yönelik yine bir takım saldırılar olduğuna dair haberler geliyor. Şimdi e, Haşdi Şabi iki bin yirmide e, Trump'ın emriyle önemli bir ismi kaybetmişti, mühendis. E, önemli bir figürdü. E, ondan sonra Haşdi Şabi e, Amerikan güçlerini hedef alacaklarını açıkça belirtmişlerdi. Ve en önemli hedef olarak da tabii ki Kasım Süleymani ile birlikte ölmüştü mühendis. Ee, en önemli hedef olarak da Amerikan güçlerinin bölgeden çıkarılmasını belirlemişlerdi. Bunu deklare etmişlerdi. Bu minvalde bir e, pozisyon değişikliği söz konusu değil. Irak hükümetini de sıkıştırıyorlar. Amerika ile pazarlık yap, bir an önce Amerikalılar çekip gitsinler diye. Şimdi dört Ocak'ta Amerikan tarafı başka e, ciddi bir kayba neden olan bombardımanda bulunmuştu. Muştak el-Cavari ölmüştü. Bu da Hareket el-Nuceyba'nın e, komutanlarından birisi. Haliyle bu, bu yapılar e, kolay kolay e, pes etmeyeceklerdir. Bunu söyleyebiliriz. Yani Amerikalılar misilleme yaptı, bombaladı diye bunlar tası tarağı toplayıp evlerine geri dönmeyeceklerdir ve son olarak da şunu söyleyeyim. Bu mesele bir de Gazze ile bağlantılı olarak tırmanıyor. Gazze'de de ateşkes sağlanmadan bu e, Irak-Suriye hattındaki e, bu tür e, salvolar, karşılıklı gerilimler de bitmeyecektir e, diyerek bugün noktayı koyuyorum. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.